Haberler.com Spor'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşat Özcan. Galatasaray bu akşam UEFA Şampiyonlar Ligi 3. maçında Bodo Glimt'i evinde konuk edecek. Karşılaşma öncesinde değerlendirme yapmak üzere spor yazarı Alper Kınar bizlerle birlikte. Alper Bey, yeniden yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı, sizleri görmek çok güzel. Güzel bir yayın olsun tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizler de iyiyiz. Evet, bugün konumuz UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın maçını konuşacağız aslında. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi 3. maçında Norveç temsilcisi Bodo Glimt'i evinde konuk edecek. Karşılaşma bu akşam saat 19.45'te başlayacak. Galatasaray ilk maçta Frankfurt'a 5-1 mağlup olmuştu. Ama ardından bizi şaşırtan Liverpool galibiyeti geldi. Bakalım bu akşam nasıl bir oyun izleyeceğiz? Tabii Galatasaray Avrupa Arenası'nda galibiyet istiyor temsilcimiz. İlk önce siz maçı nasıl değerlendireceksiniz? Nasıl öngörüyorsunuz daha doğrusu?
Şimdi Galatasaray ne olursa olsun saha içerisinde, oyun içerisinde kalmasa bile zaman zaman akan oyundan kopsa da, seti geçişi iyi yapamasa da bir veya iki tane oyuncusu çıkıyor.
Hı hı.
Kalite yüksek oyuncular var çünkü. Yüksek kalite, yüksek performanslar sergileyen oyuncuları var. Bazısında düşüş oluyor, bazısında o gün oyunun kurtarıcısı olabiliyor.
Hı hı.
Son maçta da gördük Sane gibi. Zaman zaman Yunus Akgün oluyor. Bu zaman zaman Icardi oluyor. Zaman zaman Osimhen oluyor. Yani Galatasaray'da oyuncuların takım halindeki bütünlüğünün yanı sıra kişisel performanslar da zaman zaman üste çıkabiliyor ki bu Liverpool maçında farklı oldu.
Hı hı.
Liverpool maçında takım halinde savunmayı iyi yaptı Galatasaray. Ön taraf baskısını iyi yaptı. Rakibine adam adama markajı iyi yaptı. Arka taraflara koşu imkanı bırakmadı. Orada da bir golle Galatasaray sonuca gitti.
Hı hı.
Tabii ki şimdi Bodo farklı bir takım, farklı iklimin bir takımı. Norveç'in ikinci sırasında olan klasik defansı sağlam tutan, dörtlü defans oynayan bir takım. Ama orta sahada da güçle, yani rakip dengesini gücüyle, atletik performansıyla bozmaya çalışan bir ekip.
Hı hı.
Liginde ikinci sırada. İlkay Gündoğan'ın kişisel performansı çok iyi. Yani ön tarafta oyuncu eksiltiyor.
Hı hı.
Arkadaşları, kanat oyuncularını, özellikle Sané'yi, Barış Alper'i ön tarafa attığı ince paslarla, ince ayar yaptığı paslarla ön tarafta savunma arkasına atabiliyor zaman zaman. Burada da özellikle kuvvetli isimler var. Ben Galatasaray'da değişiklikler de olabileceğini düşünüyorum aynı zamanda kadro içerisinde.
Hı hı.
Özellikle Singo'yu bugün herhalde lig maçında Kaan'ı oynattı. Bence bugün Singo'yu oynatacaktır diye düşünüyorum orada. Ya da Abdülkerim'i pek keseceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Arka taraf oyuncuları Salah'ı, Eren Elmalı, ön tarafta İlkay, Torreira, Osimhen'i bugün Icardi'yi kenara kulübeye alacaktır Galatasaray.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben de onu soracaktım size aslında, bölüyorum ama şimdi tabii 11'ler belli değil bu akşam için ama şimdi Okan Buruk, Icardi ve Yunus Akgün'ü yedekte bekletecek gibi bir karar gündeme geldi aslında.
Osimhen'le
Yunus Akgün'ün yerine Leroy Sane, Icardi'nin yerine de Osimhen'i oynatacağı konuşuluyor aslında. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
şimdi Icardi biraz performans bakımından düşüşler, yani zaman zaman iyi performans gösteremediği maçlar oldu. Ara ara yedekte kaldı.
Hı hı.
Ligde oynadığı son maçta başarılı bana göre. Ondan evvelki karşılaşmada da öyle ama şimdi Osimhen varken Icardi'yi böyle bir maçta oynatmaması gayet doğal.
Hı hı.
Çift santrafor oynatmış olsa alırsın Icardi'yi de ama şu an itibariyle Osimhen'in 4-2-3-1 sisteminde Osimhen oynatacaktır ama ilerleyen dakikalarda Osimhen performans olarak düşüklük gösterebilir.
Hı hı.
İyi bir yansıma göstermeyebilir. O zaman Icardi'yi de atar diye düşünüyorum. Eğer ön tarafta istediği sonucu skoru tayin edemezse Icardi'nin de Galatasaray'a skor anlamında fayda verme adına ikinci devre oyuna sokabileceğini düşünüyorum. Şimdi burada önemli olan Galatasaray'ın ikinci bölgede temaslı oyunu oynayacak bir ekip var karşısında.
Hı hı.
Galatasaray İlkay'la, Torreira'yla buradan iyi çıkarsa ön tarafa zaten hızlı oyuncuları Barış Alper, Sane, ortada Sara, bunlar top yapabilme, topu etkin kullanabilme özellikleri olan isimler. Güzel bir maç izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sonrasında da hamle oyuncuları Lemina, Yunus Akgün, İsmail Jakobs gibi de kenarda isimler var.
Hı hı.
Bunları da peyderpey sahanın içerisine sunacaktır.
Hı hı.
Gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Karşılıklı golün olacağını, yani böyle kısır bir maç olmaz. Liverpool maçı gibi kitleyen bir Galatasaray olmaz. Daha açık bir oyun olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Rakip de ön tarafa iyi gelen, karşısındaki rakip, kim olursa olsun hızlı oynamayı seven, gol yollarında efektif bir ekip. Son maçta da zaten Sarpsborg'u herhalde kendisine 5-2 mağlup etti.
Hı hı.
Ligde deplasmanda. Bu maçın da provasını yaptılar diye düşünüyorum Galatasaray karşılaşmasını. Ama Norveç takımları sert oynayan takımlardır. Kontra atak futbolunu, özellikle geçiş oyununu benimseyen bir takım. Sandre gibi, Jens Hauge gibi, Bet gibi, Evjen gibi isimleri var. Bunlar ön tarafta iyi organize olan, iyi Bir kurgu sağlayan, pozisyon zenginliği üretmeye çalışan oyuncular. Patrick Berg gibi Beşiktaş'ın da zaman içerisinde ilgilendiği bir isim var. Orta sahada Lens'te oynayan daha önce sonrasında Bodo Glimt defterine devam eden bir isim var.
Hı hı.
Yani ön tarafı kuvvetli bir takım var Galatasaray'ın karşısında. O yüzden Galatasaray defans bütünlüğünü de bence sonuna kadar göstermek, götürmek mecburiyetinde.
Hı hı.
Çünkü rakip arka tarafta bir koşu yolu bulduğu zaman Galatasaray'ın başına iş açabilir. Gollü bir maç olacak.
Hı hı.
Ben tek farklı Galatasaray galibiyeti yani 2-1 gibi, 3-2 gibi olabilir diye düşünüyorum ama bu takım bir beraberlik de koparırsa İstanbul'dan bu da sürpriz bir sonuç olmaz herhalde.
Hı hı. Hı hı. Peki Yunus Akgün'ün yerine Leroy Sané'yi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Leroy Sané geldiğinden beri tam manasıyla bu
Son maçta yıldızlaşmıştı aslında Süper Lig'in son maçında.
evet, evet, evet. Son Başakşehir karşılaşmasında da gayet iyi bir performans gösterdi.
Hı hı.
Arka tarafa iyi sarktı zaman zaman.
Hı hı.
Güzel bir İlkay Gündoğan asistiyle gol buldu Başakşehir deplasmanında. Bu maç onun maçı da olabilir. Yani bu tarz futbolcular Avrupa futbol piyasalarında iyi yerlere gelmiş isimler bir seriye yakalamak isterler ki Şampiyonlar Ligi de onlar için vitrin.
Hı hı.
Sonuçta ben de bugün Sané'nin iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Barış Alper'de bir düşüş var.
Hı hı.
İzin alamayınca, yurt dışına gidemeyince bir performans düşüklüğü ister istemez oldu. Şu anda Galatasaray ondan tam manasıyla verim alamıyor ama kadro itibariyle elindeki mevcut oyuncuyu da kullanmak zorunda. O yüzden Barış Alper'in de çok üst seviye olmasa da bugün yine de Galatasaray'a birkaç sprint atar, ön tarafa, arka tarafa bir iki koşu yapar.
Hı hı.
Galatasaray'a yine de bir pozitif enerji katar diye düşünüyorum ama İlkay, Barış Alper, eski Barış Alper değil. Bugün yine sahanın bana göre en önemli ismi İlkay ve Torreira olacaktır. Bunlar çünkü böyle üstlerine gelen, baskı yapan, temaslı oyunda ayağıyla direkt oyunun içerisinde karşı rakibin pozisyon ayarı içerisinde olan takımlara karşı İlkay'la Torreira atacakları ince efektif paslar, final paslarıyla bugün yine sahanın önemli isimleri olacaklardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki Barış Alper Yılmaz'ın bu performans düşüklüğünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi bazı oyuncular Avrupa'dan belirli bir rakamı gördükten sonra o akılları orada kalabiliyor.
Hı hı.
Yurt dışına çıkma isteği olabiliyor. Türk oyuncu sonuçta. Yerli statüsünde oynayan bir oyuncu.
Hı hı.
Bunu kaybetti. Şimdi bir karamsarlık dönemine girmiş olabilir. Taraftarla biraz olsun bağı koptu. Hocayla bağı ister istemez böyle enstantanelerden sonra oyuncuların hocayla da bir negatiflik durumu oluşmuştur diye düşünüyorum. Oluşur çünkü ne olursa olsun.
Yani insanlar istedikleri olmadığı zaman maalesef futbol dünyasında da böyle moralman, motivasyon mentallerinde bozukluklar oluşabiliyor.
Hı hı. Peki Alper Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mıydı?
Yani Şampiyonlar Ligi gibi, Avrupa Ligi gibi kulvarlar Türk futbolunun dışa açılması adına önemli yerler. Burada keşke Beşiktaş da aynı şekilde Avrupa'da devam edebilseydi.
Hı hı.
Fenerbahçe zaten devam ediyor.
Hı hı.
Samsunspor da bildiğim kadarıyla devam ediyor.
Hı hı.
Avrupa'da takımlarımızın her zaman önde olması, başarılı olması tabii ki güzel bir şey. Futbol anlatıyoruz, futbolu izliyor, futbol içine güzel şeyler katmaya çalışıyoruz. En azından Avrupa'da, dünyada, Türkiye'de güzel şeyler olduğunu görsünler yani. Budur.
Hı hı. Peki Avrupa arenasında temsilcimize başarılar diliyoruz biz de. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Başka yayınlarda görüşünceye dek hoşça kalın.